Esenlikler, hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu ve dünya siyasetini derinden etkileyen bir gelişmeyle karşınızdayım. Suriye'deki Esad rejimi yıllar süren iç savaşlar ve dış müdahaleler ve hatta siyasi baskılar sonunda nihayet sona ermiş durumda. Esad düşmüş durumda. Bu videomuzda rejimin düşüşünün sebeplerini ve hatta küresel varlığını, Suriye'deki parçaların görünümlerini ve olası senaryoları ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Lafı fazla uzatmayacağım, hemen videomuza geçeceğim. Siz videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuza göre ben de videoya geçiyorum. Şimdi ilk önce ele alacağımız konu Esad rejiminin nasıl ayakta kalması olacak. Esad rejimi iki bin on bir yılında başlayan Arap Baharı'nın patlamasıyla sarsılmıştı ve Suriye'de barışçıl gösterilerle başlayan halk hareketlerini kısa sürede kanlı bir iç savaşa dönüştürmüştü. Ancak rejim birkaç temel faktörle ayakta kalmayı da başarmıştı. Dış destekleri İran, Rusya ve Hizbullah'tan sağlayan askeri ve ekonomik destekler, özellikle Rusya'nın hava saldırıları ve İran'ın milis desteği hayatta kalmasında kritik bir rol oynamıştı. Bölgesel dönüşmüşlük olsun, muhaliflerin kendi içinde çatışmaları olsun, bu Suriye'deki farklı gruplar arasında birliğin sağlanamaması rejim terapisine yaramıştır. Uluslararası çıkarlar Amerika ve Avrupa ülkelerinin Esad'a karşı birleşik bir politik oluşturamamasından dolayı kaynaklanmıştır. Şimdi ikinci, ikinci maddemiz ise Esad rejiminin çöküşüne giden yol. Rejimin açıklarını hazırlayan birkaç önemli faktörü şu şekilde sıralayabilirim. Ekonomik çöküş. Suriye'de uzun ömürlü savaş altyapıyı mahvetti. Ekonomik yaptırımlar Esad rejiminin mali olarak iflasın istikrarına kavuşturmuştu. Halkın temel ihtiyaçları bile karşılanamaz hale geldi. Halk demişken halkın sabır taşına da bakalım. Özellikle son yıllarda hem rejimin kontrolünde hem de muhaliflerin elindeki bilgiler halk arasında artan yoksulluk, açlık ve umutsuzluk rejimine karşı nefretin büyümesine yol açmıştır. Askeri başarısızlıklar. Muhaliflerin son dönemdeki biriktirilebilirleri Esad'ın ordusunun gücünü kaybetmesine neden olmuştur. Uluslararası baskı, Amerika, Avrupa Birliği, bölgedeki diğer ülkelerin artan operasyonları ve ekonomik baskıları süreci daha da açlıkta kalmıştır. Üçüncü madde, Esad'ın düşüşünün Suriye ve bölge için anlamı. Peki Esad rejiminin düşüşü Suriye ve bölge için ne anlatıyor? Suriye halkı için Esad'ın çöküşü uzun süredir beklenen bir umut ışığı olarak görülür. Ancak bu her şeyin hemen düzeleceği anlamına gelmemekte. Ülkede yeni bir siyasi düzenin kurulması ve yeniden inşa süreci büyük zorluklarla dolu olacaktır. Bölgesel dengeler olabilir. Esad'ın gitmesi İran ve Rusya gibi müttefiklerinin Orta Doğu'daki şiddetini yoğunlaştırabilir. Bunun yanında Türkiye, Amerika ve Suudi Arabistan gibi bölgelerde Suriye üzerindeki varlığın arttırılmasıyla ilgili çalışılacaktır. Ya da bir diğer husus göçmen krizi. Suriye'deki mültecilerin ülkelerine geri dönmesi mümkün olabilir. Ancak güvenli bir ortam sağlanmadan bu süreç çok zor görünmekte. Veyahut diğer bir sorun P K K ve Y P G. Suriye'nin sınırındaki P K K ve Y P G güçlerinin geleceği Esad rejiminin kalıcılığıyla birlikte yeniden gündeme gelmesi gelecek. Türkiye'nin de bu konuda nasıl bir tutuma sahip olduğu tartışılma konusudur.
Dördüncü bölüm ve son bölüm olası senaryolara geleceğiz. Esad'ın ardından Suriye'de şu üç temel senaryo ön plana çıkmakta. Geçici hükümet. Uluslararası toplum desteğiyle geçici bir hükümet kurulabilir. Demokratik seçimlere zeminde hazırlanabilir. Veyahut bölünme. Suriye'nin kuzeyi, güneyi ve doğusu arasında bölünme riski bulunmakta. Bu yeni zamana yol açabilir. Yeni bir diktatörlük. Esad'ın yerine benzer bir otorite liderinin gelmesi riski halen daha mevcuttur. Yani bunun sonucunda bugün Suriye için tarihi bir dönüm noktasıdır. Bugün Suriye'de milli milli birlik günüdür. Esad rejiminin azalması sadece Suriye'nin değil tüm Orta Doğu'yu bölgesel olarak şekillendirecek bir olaydır. Ancak unutulmaması gereken bir rejimin tek başına huzur ve refah sağlayamaz. Suriye kartı özgürlüğü, adalet ve barışı dolu bir geleceğin sağlanması için uluslararası toplum ve aktörlerin sorumluluğunun alınması gerekiyor. Videoyu burada noktalandırıyorum. Sizin bu konudaki bilgileriniz nelerdir? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Esad sonrasında Suriye'de neler yapılabileceğini önerebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve içeriklerimi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.